Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim tahminim e, gündemdeki isimlere de bakarsak Ndombele, Lucas Torreira, Carvalho'yu farklı tutuyorum. Carvalho gelirse farklı bakıyorum. E, Carvalho olmazsa Ndombele, o da var ihtimal olarak.
O da var ihtimal olarak değil mi?
Ndombele e, veya Lucas Torreira olursa şöyle e, işte Carvalho olursa mesela tek altı olarak oynanır bence.
Bu üçlüden hangisini mesela sen daha ideal buluyorsun? Hı hı.
Tek altı. Önünde işte e, Oliveira, Evander gibi oynanabilir.
Hı hı.
Ama e, Midtsjø alındı şu anda ve yanına eğer Ndombele ve Lucas Torreira olursa Midtsjø, Torreira, Midtsjø, Ndombele şeklinde ikili bir orta saha, iki yönlü. Yani altı sekiz birlikte oynayan ikisi de aynı eşit dağılımı yapacak. Altısız, net altısız, net kesicisiz iki orta saha. Önünde Evander'in oynayabileceği, işte Oliveira'nın oynayabileceği, Emre Akbaba'nın oynayabileceği, hatta Ndombele Oliveira, Midtsjø Oliveira falan böyle işte Midtsjø Oliveira, Ndombele şeklinde.
Emre.
Daha böyle bir şey oluyor o zaman. Zenginleştirilmiş bir imkan oluyor sanki orta sahada ama Carvalho alınırsa net kesici bir altı numara. Önünde Evander, yanına Oliveira, Midtsjø gibi isimler olabilir mesela yani. O şekilde daha çok öne çıkıyor şu anda. O yüzden de acaba Ndombele ve Torreira alınması daha mı makul olur diye düşünmüyor değilim. Yani şeyden ziyade, Carvalho'dan ziyade.
Ya işin bu noktasındaki hani e, teknik bazlı oyuncu değerlendirmeleri konusunda çok doğru isim değilim. Bana ben ben de çok doğru isim değilim.
Anladım. Anladım.
Oyuna öyle bakmayı çok sevmiyorum.
Tamam.
E, kişisel olarak böyle çok bakmayı çok sevmiyorum.
Anladım.
Biraz da bunu teknik direktöre bakma, bırakmak gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani teknik direktörlerin bu konudaki alanını yeteri kadar kullanmadıklarını ve bize anlatmadıklarını düşünüyorum. Yani bu, bu bir problem bence.
Doğru. Hı hı hı.
Neyi niçin aldıklarını, hangi oyuncu niye istediklerini sorulmuyor.
Çok soruluyor mu?
Sorulunca da sanki onlar da bunu zul kabul ediyorlar. Yani bizim daha çok oyuna dair bir şey duymaya ihtiyacımız var. Bu eleştirileri de azalttı. Çünkü anlarız yani neyi niçin yapıyorsun. Şundan dolayı. Yani geçen sene hiç unutmuyorum, bir maçtan sonra hocaya sormuştum. Şu niye o Bakasetas, Abdülkadir Ömür. Yani niye birisi daha önde, böyle bir soru sormuştum. Mesela bana göre Abdülkadir biraz daha geride oynama idi.
Hı hı.
O maç için söylüyorum yani.
Hı hı.
Bakasetas daha önde oynama. O yüzden onu önde, yani Bakasetas kaldırır mental olarak. Mesela bizim öngöremediğim şey ve bunları da paylaşsalar bizimle, oyun için söylüyorum. Şimdi transfer yaparken de hangi oyuncuyu niye tercih et? Hangi oyuncudan niye vazgeçtik? Bu, bu, bu mesela bay...
Okan Hoca anlatıyor mu bunları? Okan Hoca mesela soruluyor da bu sorular.
Evet, e,
Kamp döneminde çok verimliydi bence o açıklamalar karşılıklı. Grealish'i açıkladı mesela. Dedi ki biz Grealish'ten ilk tercihimiz değil çünkü dedi hani oyuncu kulüpsüz şu anda.
çok iyiydi. Son açıklamaları harika Okan Hoca'nın.
Evet evet.
Biz e, Erbatur, ben Mustafa Sapmaz bir programdaydık.
Hı?
İlk Galatasaray'ın hazırlık maçı oynadığı programda çok endişelenmiştik Okan Hoca'nın açıklamalarından. Şöyle çok endişelenmiştir.
Bir baskı altında hissediyordu kendini.
Evet ya şey gibi e, yani niye yenildiği anlatmaya çalışıyordu. Hazırlık maçı, hazırlık maçındaki mağlubiyeti şey yapmaya çalışan bir dili vardı. Ve o dil sadece transferlerle bu takımın ancak kullan, e, kurtulacağını anlatıyordu öte yandan.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Galatasaray'dan son yılların bombası geliyor. Mertens ile ilk görüşme olumlu geçti. Önümüzdeki sene şampiyonluğu oynayacak bir kadro kurmayı planlayan Galatasaray'da taraftarları heyecanlanacak bir ham- taraftarları heyecanlandıracak bir hamle geliyor. otuz beş yaşındaki Mertens ile görüşme sağlayan Galatasaray'da ilk gelen haberler olumlu. Maradona gibi Napoli efsanesi haline gelen Mertens, ilerleyen yaş nedeniyle yıllardır emek verdiği kulüpten ayrılmak zorunda kalmıştı. dokuz sezonluk İtalya kariyerinde üç yüz doksan yedi maçı çıkan Belçikalı oyuncu yüz kırk sekiz gol doksan asist yapmayı başarmıştı. Çok başarılı bir performans sergilemesine rağmen Napoli'de lig şampiyonluğu yaşayamayan yıldız futbolcu kulüp tarihinin gelmiş geçmiş en gollü oyuncusu olarak Napoli'ye veda etti. Önümüzdeki sezon kesin olarak şampiyon olmak isteyen Galatasaray'da Mertens ile görüşme gerçekleştirdi. Sarı Kırmızılı yetkililer Mertens'e ilk teklif olarak senelik üç buçuk milyon euro önerdi. İlk görüşmenin olumlu geçtiği öğrenilirken Okan Buruk'un da bu transfere onay verdiği öğrenildi. Geçen sezon Napoli'de otuz yedi resmi maçın on dokuzunda ilk on birde başlayan Mertens on üç kez rakip filleri havalandırırken iki de asist yaptı. Galatasaraylı taraftarlar Mertens için gelirse bizi şampiyon yapar şeklinde yorumlarda bulundu. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Mertens'i Galatasaray'da görmek ister misiniz? Fredrik Midtsjø de resmen Galatasaray'da. Galatasaray, A Z Alkmaar forması giyen Midtsjø'yu kadrosuna kattığını duyurdu. Yapılan açıklamada oyuncu için Hollanda kulübüne üç buçuk milyon euro verileceği duyuruldu. Tecrübeli futbolcuyla üç yıllık sözleşme imzalayan Sarı Kırmızılar oyuncuya yıllık dokuz yüz yetmiş beş bin euro ücret ödeyecek. Bu transferde Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Galatasaray'da altı numaraya Torreira geliyor. Müthiş topçu. Galatasaray Arsenal'den Lucas Torreira'yı kadrosuna katmak için görüşmelere başlamıştı. Galatasaray'ın Arsenal'e yaptığı anlaşmanın da detayları belli oldu. Galatasaray ile Arsenal arasındaki pazarlıklarda anlaşmanın detayları belli oldu. Sarı Kırmızılar beş buçuk milyon euro artı bir buçuk milyon euro da bonus karşılığında Premier Lig deviyle anlaşma sağladı. Torreira'la da büyük ölçüde anlaşma sağladı. yirmi altı yaşındaki oyuncuyla üç artı bir yıllık sözleşme imzalanmak isteniyor. Sözleşme süresinde zorluk çıkarmayan yıldız orta saha yıllık maaş olarak da üç buçuk milyon euroda anlaştı. Lucas Torreira'nın Galatasaray'ın teklifini kabul etmesi için devreye vatandaşı Fernando Muslera girdi. Muslera'nın Uruguaylı milli takımında birlikte oynadığı Torreira ile görüştüğü ve yıldız futbolcunun olumlu yönde karar vermesi için çaba harcadığı ifade edildi.
Lucas Torreira'nın Arsenal'le olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi üçte bitiyor. Uruguaylı futbolcunun güncel piyasa değeri yirmi milyon euro olarak gösteriliyor. yirmi altı yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon kiralık olarak Fiorentina forması giydi. Tecrübeli orta saha bu süreçte otuz beş müsabakada oynama şansı buldu. Lucas Torreira rakip fileleri beş kez havalandırma başarısı gösterdi. Uruguaylı futbolcu da takım arkadaşlarına iki gol pası verdi. İtalya'da da Victor Nelsson savaşı. Beşiktaş'tan Emirhan İlkkan transfer için geri sayıma geçen Torino, Türkiye'den bir ismi daha gözüne kestirdi. İtalyan basında yer alan haberde savunmasını güçlendirmek isteyen Torino'nun Galatasaraylı Victor Nelsson ile ilgilendiği belirtildi. Torino'nun Danimarkalı savunma oyuncusu için Galatasaray'a teklif yapmaya hazırlandığı sırada Bologna'nın da devreye girdiği kaydedildi. Arthur Titi'yi Rennes'te satan Bologna'nın savunmanın merkezi için yeni bir isim aradığı ve adaylardan birinin de yirmi üç yaşındaki futbolcu olduğu ifade edildi. Bologna'nın Nelsson transferinde öne geçebilmek adına kulübün sportif direktörü Marco'nun da Sarı Kırmızıların Fiorentina ile oynadığı hazırlık maçını yerinden takip ettiği vurgulandı. İki takım gözlemcilerinin de Nelsson için olumlu rapor verdiği ve Galatasaray'ın kapısını teklifle çalacakları öne sürüldü. Peki dostlar, bu konuda sizin fikriniz nedir? Galatasaray Victor Nelsson'u satarsa minimum ne kadara satmalı? İşte yazarlardan Seferovic değerlendirmesi. Hazırlık maçlarında Kasımpaşa ve Salernitana ağlarını sarsan, Fiorentina maçında da iki asist yapan Haris Seferovic yeni sezon için formasını garantiye aldı. İşte önemli gazetecilerden Seferovic yorumu. Levent Tüzemen: Seferovic sırtı dönük, sabit oynayan, çok koşmayan, gol atmak için pasları önüne bekleyen bir golcü değil. Yani Seferovic arkadaşlarına bana çalışırsanız gol atarım mesajı vermiyor. Ceza alanı içinde beleş golcü imajını çizmiyor. Çok çalışıyor, koşuyor, pres yapıyor, gol attığı gibi de gol attırmayı seviyor. Çevresindekilerin de oyun içinde kalması için sürekli vücut diliyle onları yönetiyor. Seferovic, Galatasaray'ın Gomis'ten sonra bulduğu gol krallığına aday bir isim. Seferovic'in önündeki hareketliliği Galatasaray'ın da hızlı hücuma çıkmasına büyük destek oluyor. Ömer Üründül: Senelerdir hem Benfica'da hem de İsviçre milli takımından izliyorum. Çok beğendiğim, çok yönlü bir santrafor. Hem golcü hem asistçi. Futbolu çok iyi biliyor. Eğer sakatlanmazsa Galatasaray için çok büyük kazançtır. Gürcan Bilgiç: Topu alışı, pozisyona girmesi, çevre kontrolü üst düzeyde. Yani tam bir usta. Kerem ve Yunus ile göz teması sağladığı anda pozisyona karar veriyorlar. Her şeyden önemlisi bu oyuncular da ona inanmış durumda. Takımın saygısını kazandı. Bir aksilik yaşamazsa Galatasaray'ın en önemli oyunculardan biri olur.
Ali Gültiken, Seferovic kalite sorunun Seferovic kalite konusunda soru işareti bir oyuncu değil. Galatasaray ciddi katkı sağlayacağını net şekilde söyleyebiliriz. Sorunu sakatlıkları. Sezon içinde bu durumla alakalı bir problem yaşamazsa Galatasaray'da ciddi bir ivme yaratır. Murat Özbostan, Süper Lig'de her zaman pivot santraforlar aranan kandır. İşte bu noktada Galatasaray'ın yaptığı hamle tutmuş gibi gözüküyor. Hem de bu işi Galatasaray ucuza mal etti. Transferi bitiren Erden Timur'u kutlamak lazım. Sakatlık sorunu olmazsa yirmi gol seviyesine ulaşır diye açıklamalar yapıldı. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.